Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Merhaba, benim adım Şapşik. Ha, merhaba, ben de Sivridiş. Şapşik, Sivridiş ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat, iyi misin? Ha, çok da iyi değilim. Sana bir vurayım da sen bir gör. Huu, huu, huu. Birader ne yaptın, beni mahvettin böyle? Benden alıp veremediğin nedir? Ben de sana bir tekme atayım da sen de bir gör. Huu! Burnuma vurdu, benim burnumu mahvetti. Allah kahretmesin seni Şapşik. Allah belanı versin. Burnumu mahvettin, artık koku alamıyorum. Hmm, ben sana söylemiştim benimle uğraşma diye. Uaa! Uaa! Görüşürüz.